Bakın önümde çok ilginç gözüken bir şey var. Bir cam tüp içerisinde bir çark, bir milin üzerinde 4 tane böyle plaka olan bir çark. Şu an sabit duruyor. Fakat ben bunun üzerine ışık tuttuğum zaman bakın çark bir anda dönmeye başlıyor. Nasıl oluyor bu mesele? Gelin bu meselenin nasıl olduğuna birlikte bakalım. Malzemeler: Crookes radyometresi, ışık. 1873 yılında fizikçi William Crookes deneyler yapıyormuş kendi kendine, efendime söyleyeyim, gazlarla ilgili deneyler yapıyormuş. Böyle bir radyometre bulmuş ve adını vermiş bu radyometreye. Demiş ki bunun adı Crookes radyometresi olsun. Bunu nasıl olduğunu az evvel size gösterdiğim meselenin, yani ışığın bunu nasıl hareket ettiğini de şöyle açıklamış. Momentumla açıklamış. Yani ışığın bir momentumunun olduğunu söylemiş ve ışığın momentumunun bu çarkı döndürdüğünü söylemiş. Fakat kendi adını verdiği bu icadın nasıl çalıştığına dair yapmış olduğu açıklama yanlış imiş. Evet, adam bir icat yapıyor fakat bunun nasıl çalıştığını yanlış açıklıyor. İşte bilim de böyle bir şey arkadaşlar. Yanlış şeyler olabilir, yanlış ifadeler kullanılabilir fakat gözlem ve deneyle daha sonrasında bunun doğrulanması, farklı bir açıklamasının olduğu yapılabilir. Bu yüzden deney yapmaya devam ediyoruz. William Crookes yanlış açıklamış bu meseleyi ama ışığın tanecik olup olmadığıyla ilgili de insanlarda bir merak uyandırmış. Bu merak yıllar sonra William Reynolds'ın aslında bu konu üzerinde çalışma yaparken bir açıklama getirmesine olanak sağlamış. Kendisi akışkanlar mekaniği üzerine çalışmalar yaparken demiş ki ya bu tanecik meselesi değil, bu başka bir mesele. Bu Crookes radyometresini termal sürüklenme ile açıklamış. Nedir bu termal sürüklenme? Şimdi arkadaşlar burada plakalarda dikkat ederseniz bir siyah yüzey var, bir de parlak yüzey var. Ben buna ışık tuttuğum zaman bakın ne oluyor? Siyah yüzeyden parlak yüzeye doğru bir dönüş gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi böyle bir soldan sağa saat yönünde bir dönüş var. Ben bunu bu tarafa tutarsam ne oluyor? Bakın dönüş duruyor ve diğer tarafa doğru başlamıyor. Şu an hala bir dönüş var. Gördüğünüz gibi bu taraftan tutsam dahi diğer tarafa doğru, yani buradan dönmeye devam ediyor. Dolayısıyla ışığın geldiği yönden sanki daha farklı bir mesele varmış gibi duruyor ortada. Çünkü eğer bir momentum olmuş olsaydı bu tarafa doğru da bir ışık momentumu. Sonuçta bu taraftan vuruyorum ışığı şu anda. Fakat yine dönüş yönü buraya doğru, yani saat yönüne doğru oluyor ve siyah yüzeyden Parlak yüzeye doğru bir geçiş var. Ne dedik? Burada farklı bir açıklama getirilmiş. Şimdi bildiğiniz üzere siyah yüzeyler parlak yüzeylere göre ısıyı daha fazla emerler. Emdiği zaman ne oluyor? Bu levhanın siyah yüzeyi ısınıyor arkadaşlar. Görece parlak yüzeye göre parlak yüzeyde ışığı yansıttığı için daha sıcak bir ortam oluşuyor. Biz daha önceki bilgilerimizden şunu biliyoruz. Yüksek basınç, alçak basınç ikisi karşı karşıya geldiği zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava akımı oluşur. Dolayısıyla sıcak yüzeyin olduğu yerdeki kısımda bir alçak basınç oluşuyor. Diğer yüzey daha soğuk olduğundan dolayı parlak yüzey, orada da bir yüksek basınç ortamı var. Ve yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava akımı gerçekleşiyor. Bu hava akımı sebebiyle ışığın geldiği yön ne olursa olsun bizim meselemiz bir termal akış olduğu için siyah yüzey parlak yüzeye doğru akıyor arkadaşlar. Yani ne oluyor? Burada akış hep bu tarafta oluyor. Buradan gelen yüksek basınç dalgası bu tarafa birikiyor siyah yüzeyin üzerinde ve bu levhanın kenarlarına çarparak arkadaşlar bu levhanın bu yönde dönmesini sağlıyor. Burada sonuçta bir hava birikmesi oluyor siyah yüzeyin üzerinde ve bu biriken havanın da bir şekilde diğer tarafa doğru akması lazım. Orada da bu sefer bir yüksek basınç ortamı oluşuyor. Çok fazla hava gidiyor oraya ve o da yine bu yüksek basıncı diğer alçak basınç ortamına doğru döndürmüş oluyor. Dediğim gibi yanlış açıklamış ama merak da uyandırmış. İşte bu uyanan merak sayesinde ne oldu? Bakın doğru açıklama geldi. Burada ışığın tanecik olması meselesi yanlış değil. Ama ışık aynı zamanda dalga şeklinde yayılıyor arkadaşlar. Hem tanecik hem dalgacık. Dalgacık diye bir şey yok ama dalga. Dalga diyelim. Şimdi burada bir de şöyle bir mesele var arkadaşlar. Enerjiden bahsediyoruz ya, bir hava akışı. Ama bunu sadece basit bir hava akışı olarak adlandırmayalım. Burada bir kinetik enerji meselesi var. Şimdi sıcak hava daha yüksek bir kinetik enerjiye sahip arkadaşlar. Dolayısıyla yani bunu şöyle biraz yorumlayabiliriz. Mesela sıcak havada böyle daha bir bunalırız ya. Çok fazla, bunu şöyle anlatayım size, böyle çok fazla molekül çarptığını falan hayal edin. Daha yüksek bir enerjiye maruz kaldığınızı hayal edin. O bunalma meselesini kafanızda böyle oturtabilirsiniz. Bu temel anlamda çok doğru bir tanım değil ama siz bunu böyle kavrayın diye söylüyorum. Soğuk hava daha bir stabildir yani. Daha böyle bir yerinizde durdurur sizi. Kinetik enerji meselesini kafanızda böyle kodlayın. Şimdi o zaman bir de şimdi bu ışık var elimizde ama bir de böyle büyük bir güç kaynağım var arkadaşlar. Ben size bununla göstermek istiyorum. Daha çarpıcı bir enerji ortaya çıkacak. Şimdi bakın şöyle vurduğum zaman ışığı, şimdi bak çekeceğim elimi.
Bakın dönmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Peki radyometreye gelen ışığın gücünü arttırsam acaba bu dönüş hızı da değişir mi? Şimdi onu deneyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Şu an öndeki kamerayla göremiyorsunuz ama diğer kamerayla görebilirsiniz bunu. Şimdi bakın şöyle kapatacağım. Hızına bakın. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı dönüyor. Işık gittiği anda da bir yavaşlama durumu söz konusu. Bakın şu anda durdu. Ama yön hiç değişmiyor. Şimdi arttırıyorum tekrardan. Açıyorum. Bakın hop. Milin üzerindeki çarklar aynı yönde fakat bu sefer daha hızlı bir dönüş gerçekleştiriyor. Çünkü ışık gücü arttı. Bu sebeple ne oldu? Gelen havanın kinetik enerjisi daha yüksek. Sıcak hava, daha sıcak bir havadan bahsediyoruz. Dolayısıyla daha yüksek bir kinetik enerjiden bahsediyoruz ve daha büyük bir güçten bahsediyoruz. Bu mesele benim aklıma bir şey getirdi. Biz yaz aylarında arabaların içlerindeki sıcaklıktan şikayet ederiz. Özellikle koyu renk arabalar kullanıyorsak bu koyu renk arabaların ışığı daha fazla emdiği düşünülür ve piyasada görmüşsünüzdür, beyaz araba sayısı geçmiş yıllara göre daha da arttı. Mesela siyah giyindiğimiz zaman daha biz sıcaklarız, o ışığı, ısıyı emdiğini düşünürüz ve yaz aylarında genelde beyaz parlak şeyler giyeriz ki yani güneş ışınlarını yansıtsın. Peki hala böyle mi? Yani geldik 21. yüzyıldayız, 2023'teyiz. Hala efendim siyah arabaya binemeyecek miyiz biz ya? Beyaz arabalara mecbur muyuz arkadaşlar? Hayır, değiliz. Tabii ki gelişen teknolojide bize güzel imkanlar sunabiliyor. Mesela BASF'nin bu konuda çok iyi bir çözümü var arkadaşlar. Yaz aylarında o 38-40 derece sıcağın altında duran arabanızın yüzey sıcaklığını boya sayesinde 20 dereceye kadar düşürebiliyor. Ayrıca bu durumda araç içerisindeki sıcaklık da çok fazla artmadığı için ne oluyor arkadaşlar? Klima kullanımı azalıyor. Bu durumun özellikle elektromobilite alanındaki enerji kullanımını azalttığı düşünülüyor. Geliştirilen bu boya sistemi araçlar için koruma sağlamanın ve yüksek kalitede bir son kat oluşturmanın yanı sıra daha fazla konfor ve verimlilik sağlıyor. Evet, Crookes radyometresinde bizim siyah bölgelerimiz daha fazla ışık emip bu hareketi sağlıyorlar ama arabalar için artık aynı endişeyi taşımamıza gerek yok. İşte bilimin gücü, işte gelişim. Crookes radyometresinin ne olduğunu anladığımıza göre bence bu soruyu hemencecik cevaplayacaksınız. Soru geliyor. Soru: Crookes radyometresi ne işe yarar? A. Işık enerjisini elektrik enerjisine dönüştürmek için kullanılır. B. Işık enerjisinin harekete dönüşmesini göstermek için kullanılır.
Bugün Crookes'un icadını, Crookes radyometresini yakından inceledik. Kendisi bir icat yapmış ama bunu doğru açıklayamamış. Fakat bilime olan katkısını, insanların nasıl bunu geliştirdiğini ve bilimin işte böyle yanlışlanabilir bir şey ve daha sonrasında doğrulara nasıl yol açtığını göstermiş olduğu güzel bir deneyi yapmış olduk birlikte. Ve son geldiğimiz noktada bu geliştirilebilen teknolojiler sayesinde aslında artık eski bildiğimiz yanlışlardan da, daha doğrusu yanlışlar değil de o yanlışları doğrulayabildiğimizi görmüş olduk. Bilimle kalın, hoşça kalın efendim.
Bitti mi deney?
Bitti ha.
Radyo hiç duyamadık müzik. Frekans, radyo.
Radyometre. Sen şunu biraz çevir. Çevir.
Oradan kulağımı tutarsam duyabilir miyim?
Kulağına, şu tarafı kulağına tutuyorsun.
Ama ben gel hip hop falan seviyorum.
Hip hop da var bunun içinde.
Var mı?
Crookes o dönem hip hopçıymış zaten. Sen o bilin.
He, şıkır şıkır yapıyor. Evet.
Ha, şıkır şıkır işte. Ha, evet.